Haritasına gömecektir. İşte mitingler bu Amerikan tehdidine karşı Türkiye'nin parçalanması, devletin ortadan kaldırılması, tasfiye edilmesi ve milletin Alevi, Sünni, Türk, Kürt diye bölünmesi tehditlerine karşı birdenbire ayağa kalktı.
Evet.
Tabii bu kendiliğinden olan bir olay değil. Türkiye'nin vatanseverlerinin, öncülerinin büyük çabaları milleti uyandırması sonucunda oldu ama dünya çapında oldu ve Türkiye'de çok yakıştı.
Evet.
Bugün yirmi birinci yüzyıla Türk milleti damgasını vuruyor. Bakın bu mitingler onu gösterdi.
Evet.
Ve seçim o meydanlarda yapıldı. Şimdi o meydanlardaki seçimi sandığa da yansıtmak.
Evet.
Türkiye'nin geleceğini artık o meydanlar belirlemiştir. Bu basit miting değil bunlar artık. Bunlar bir halk hareketi ve o meydanlarda toplananlar neyi temsil etmektedir?
Evet.
elli altmış milyon insanı te- temsil etmektedir. Hatta yetmiş milyonu temsil etmektedir.
Evet.
Onun için seçimi Türk bayrağı kazanmıştır, Türk milleti kazanmıştır, bağımsızlık kazanmıştır. Ne Amerika ne Avrupa tam bağımsız, başı dik Türkiye özlemi, talebi seçimlere damgasını vurmaktadır.
Evet. Peki e, Büyük Orta Doğu Projesi'nden bahsetmişken Başbakan Tayyip Erdoğan'ın net bir açıklaması vardı. Eş başkanıyım şeklinde. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
İşte biz de bu o, ta on beş Şubat iki bin dörtten beri bunu işliyoruz.
Hı hı.
on dört on beş Şubat akşamı e, Tayyip Erdoğan Kanal D ekranından Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi içinde Diyarbakır'ı merkez yapacağız dedi.
Evet.
İşte Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi'ni demin gösterdim bu harita.
Evet.
Diyarbakır'da bu haritada Kuzey Irak'ta kurulan kukla devletin merkezi, ikinci İsrail'in merkezi oluyor. Tabii ben bunu duyduğum zaman şaşkınlığa uğradım. Evet, Tayyip Erdoğan biliyoruz Amerika'nın marifetiyle Türkiye'nin tepesine oturtuldu ama yani bu kadar da dikine dikine ben Türkiye'yi parçalayacağım, Diyarbakır'ı da efendim e, kalkacağım Kuzey Irak'taki kukla devlete vereceğim, onun merkezi yapacağım. Bu Amerika söylettiriyordu tabii.
Evet.
Ve ondan sonra da bu iki bin dört Şubat ayındaki açıklamasından sonra da e, Başkan Bush, Amerika Başkanı Bush'un ziyaretinde kapısında hem girerken hem çıkarken Büyük Orta Doğu Projesi'nde göreve hazır olduklarını, yani bir tekmil verir gibi.
Evet.
Amerikan başkanına tekmil veriyor. Kim? Büyük Orta Doğu Projesi görevlisi. Bizim başbakanımız değil, başbakanımız olamaz. Ve e, daha sonra da eş başkan olduğunu bir e, İstanbul'da A K P toplantılarında açıkladı.
Evet. Açıkladı.
Tabii bu Türkiye devletinin herhangi bir memurluğuyla bağdaşmayan bir olay. Yani bir kimse iki devletin birden görevlisi olamaz. Ya Türk devletinin görevlisi olur ya Amerikan devletinin. Bırakalım başbakanlığı, Türk devletinin herhangi bir kurumunda, postanede, bir sağlık merkezinde çalışan memur bile Amerikan devletinin projelerinde yer alamaz. Bu e, Türkiye'nin geldiği noktayı ifade ediyor.
Evet.
Yani devletin, milli devletin tasfiyesinde düşmanın ne kadar büyük adımlar attığını ve hangi mevzileri kazandığını, başbakanlık koltuğunu bile ele geçirdiğini gösteren bir olaydı. Ve biz İşçi Partisi olarak bunu seçim kampanyamızın en temel tezlerinden biri olarak işlemeye başladık. Ve Amerika bu haritaya gömülecek mitingleri yaptık. Özellikle Ankara'da çok, çok görkemli büyük bir miting ve Türkiye'nin temel meselesi budur.
Evet.
Ekonomide de mesele budur. Çünkü ekonomiyi düzeltmek iktidarla, siyaset üzerinden olacak. Eğer bizim bir devletimiz kalmazsa, Brüksel'e verirsek, Washington'a verirsek Türkiye ekonomisinin yönetimini, karşılaştığımız olay nedir?
Evet.
Sen diyor pancar ekemezsin, tütün dikemezsin, pamuk yetiştirmeyeceksin, gümrüklerini kaldıracaksın, paranın giriş çıkışına kontrolü kaldıracaksın. Şimdi gümrüğün yok, paranın giriş çıkışı kontrol edilmiyor. E, o zaman bir milli devlet olur mu? Sınırlarını kaldırıyor. Yani sınırlar yalnız Mehmetçik tarafından korunmaz, gümrüklerle korunur.
Evet. Evet.
Giren çıkan paranın kontrolüyle korulur.
Belli olacak.
Başka türlü korunmaz. Ve aynı zamanda yine milli ekonominin temeli olan kamu ekonomisini özelleştirmelerle tahrip ettiler. Ve kamu hizmeti gibi milleti ayakta tutan ve birleştiren bir kavramı yok ettiler. Yani kamu hizmeti olmayacak, her şey paralı olacak. E o zaman devlet kalmaz, millet kalmaz.
Evet.
Devletin ve milletin varlığı beraberdir. Devlet milleti yapar. Bir millet devleti sayesinde oluşur ve o devletinin kamu hizmetiyle yurttaşlar topluluğu haline gelir. Bu programla e, tabii karşı karşıya gelmiştir Türkiye ve o bakımdan Türkiye'nin temel meselesi Amerika'nın güdümünden çıkmak, Avrupa Birliği'nin de kapısından Türkiye'yi kurtarmak.
Evet.
Avrupa kapısında Türkiye parçalanıyor. Onun için e, biz seçimde slogan olarak ne Amerika ne Avrupa, başı dik Türkiye, karnı tok, sırtı pek, başı dik Türkiye, çalışan, üreten, başı dik Türkiye.
Ya.
Bizim başı dik Türkiye seçim sloganlarımızın nakaratı oluyor. Yani hani hep şarkıların, dörtlülerin sonunda bir nakarat var ya, bizim başı dik Türkiye, başı dik Türkiye, başı dik Türkiye.
Evet. Evet, nakarat bölümlerinde. Evet.
Çünkü Türkiye'nin başının dik olması ekonominin kurtarılmasının da başlangıç noktasıdır. Toplumsal hayatımızın bir huzura, barışa kavuşması, terörün ezilmesi ve yok edilmesi hep başı dik Türkiye ile mümkündür. Bakın bu çok çok önemli çünkü Türkiye'nin boynu eğik olduğu için Amerika karşısında terör büyümektedir.
Evet.
Sayın Genelkurmay Başkanımız on iki Nisan konuşmasında çok önemli bir öz eleştiri yaptı.
Sanda, evet.
Dedi ki Terörü dedi, buradaki çekiç güç azdırdı Amerika'nın ve biz çekiç güce doksan bir yılından beri evet diyerek terörün e, bu hale gelmesine neden olduk. Bu ciddi bir yanlıştır.
Evet.
Şimdi İşçi Partisi de doksan bir yılından beri, daha çekiç gücün ilk geldiği günden beri Türkiye'de tek partidir, tek kuruluştur. E, efendim çekiç güce evet demeyin. Çekiç buraya buraya Türkiye'yi bölmek için gelmektedir. Yalnız Irak'ı bölmek için değil. Irak'ın bölünmesi Türkiye'nin bölünmesine yol açar. Bu çekiç güç P K K'ya bekçilik edecektir. Kuzey Irak'ta kurulan Talabani, Barzani yönetiminin bekçisi olacaktır. Bu Türkiye'ye yönelen e, tehdidin silahlı kuvvetidir. Aman buna oy vermeyin. Fakat maalesef doksan birden işte iki bin yakın zamana kadar hep e, Türkiye'de partiler, Doğru Yolu, C H P'si, ANAP'ı, Milliyetçi Hareket Partisi de hep çekiç güce oy vermişlerdir. Yani e, vermişlerdir.
Evet.
D S P'si vesaire. E, bir tek İşçi Partisi çekiç güce direnmiştir. Buradan nereye geliyorum? Başı dik Türkiye, Amerika'ya boyun eğmeyen Türkiye e, toprak bütünlüğünü sağlayabilir, terörü yenebilir. Çünkü P K K'nın arkasında ve ondan daha önemlisi artık P K K'dan çok Türkiye için Barzani bir tehdit haline gelmiştir.
Evet. Tehdit haline geldi.
Bunun arkasında kim var? Amerika var. Onu da Genelkurmay Başkanı söyledi. Dedi ki arkasındaki güce bakın, şımartan güce bakın. Amerika Irak'ın kuzeyine terörü de arkasından sürükleyerek getirmiştir.
Evet.
Amerika'ya Türkiye tavır almadan sen benim ülkemde bölücülüğü ve terörü kışkırtamazsın. Ona silahlı silah veremezsin, ona para veremezsin diye Türkiye cephesini Amerika'dan gelen tehdide dönmeden kesinlikle terörü önlemek mümkün değildir. Çünkü terörde olsun, güvenlikte olsun temel mesele tehlike nereden geliyor? Siz karanlığa yumruk atamazsınız.
Evet.
Bir kere düş, tehdit kim? Tehlike kim? Ki ona karşı bir savunma yapın. Ama e, hayaletler ise sizin tehdidiniz, tehdidi tarif edemediyseniz onun sonucunda ne olacaktır?
Evet.
O tehdit devam edecektir, ağırlaşacaktır. Nitekim yaşadığımız olay budur. Onun için terörün yenilmesinde de Türkiye'nin başının dik olması, bağımsız olması çok çok belirleyici, önemli. Hatta halbuki bugün neyle karşılaşıyoruz? Efendim iktidarlar Amerika'ya yalvarıyor.
Evet.
Aman şu terörü yen, P K K belası olur mu? Bir ülke olabilir mi? Başka bir ülkeden güvenliği sağlaması için ricada bulunacak, yalvaracak. O devletin iflasıdır. İşte İşçi Partisi devleti yeniden devlet yapacak. Otoriter, kuvvetli bir devlet. Halk, halkın hizmetinde, halkın emrinde, milletin emrinde ama teröründe beynine yumruğu.